Merhabalar, Doktor Fatih Yılmaz ben. Özel Büyükşehir Hastanesi'nde pediatri uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size bebeklerde emzik kullanımı ile ilgili bilgiler sunacağım. Bebeklerde emzik kullanılması özellikle ilk dönemlerde çok önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Bebeğin, yeni doğan bebeğin anne memesine alışması sürecinden daha sonra emzik kullanabiliriz. Eğer bebek anne memesine tam alışmadan emziğe alıştırılırsa bu kez anne memesini tutamama, meme başı şaşkınlığı dediğimiz olay oluyor. Fakat anne memesine alıştıktan sonra, o emmeyi, o fonksiyonları tam öğrendikten sonra emzik kullanımında bir sakınca görmüyoruz. Emzik kullanımını anne memesine alıştıktan sonra özellikle emzik kullanılmasını öneriyoruz. Çünkü çocuktaki anne ile çocuk arasındaki duygusal bağdan ziyade çocukta bir özgüven duygusu oluşturuyor. Çocuğun huzurlu olmasını, uykuya rahat dalmasını sağlıyor emzik. Huzursuzluğunu bir nebze azaltıyor. Ve yapılan çalışmalarda ani bebek ölümlerinde emzik kullanan bebeklerde daha az olduğu görülüyor. Bu nedenle çocuğun ayına uygun olarak emzik kullanılmasını öneriyoruz.